Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir virüs oyunu varmış. Onu oynayacağız arkadaşlar. Şöyle izninizle aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kolay. Yeni oyuncular için hızlı bir oyun. Ben zaten yeni oyuncuyum. Ee, salgının korona olsun arkadaşlar. Oyun yükleniyor, lütfen bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane ülke seçmemi istiyor burada. Acaba neyi seçsem? Ben Amerika'yı seçtim abi. Amerika. Amerika olsun bence. Evet. Korona A B D ülkesinde başlıyor. Yani hastalığım A B D'de başlıyor. Hastalıklı bir. Şu an bir tane hasta var. Az, şimdi yeni başlıyor olabiliriz. Ama az sonra dünya felakete dönecek arkadaşlar. İyi izleyin. Hastalıklı. Dönülmeyecek bir hale getireceğim ben bunu. Bu virüsü. Çiftçilik. Çiftçilik hayvanları enfeksiyona karşı hassaslaşır. Özellikle kırsal bölgelerde bulaşma seviyesi ve mutasyon. Aa şey, e, şey, şey e, mesela e, e, Kurban Bayramı'nda falan e, mesela hani insanlar et yiyor ya. O ette benim virüsüm var. Onu yedikleri an hastalanacaklar. İpucu düşün, gerçek hayatta ne olurdu? Abi gerçek hayatta olsaydı var ya, düşünsenize dışarı çıkıyormuşsunuz arkadaşlar. Sonra birden hastalık kapıp ölüyormuşsunuz. Tövbe tövbe. Çok kötü. Ben böyle bir virüs çıkardım ama şimdi şey olduğuna bakmayın. Ne diyor? Bulantı. Bulantı. Yayılma. Abi şu suyu açsam var ya. Zaten içme suyu hem, hem içme suyu hem de yıkama suyu. Arkadaşlar yavaşlatan ilaç buldu. A B D yüksek kaliteli, zengin, sağlıklı, zengin bir ülkede hızlı bir yayılma ile ilaç geliştirmek gerekebilir. Ya abi ya. Amerika'ya niye geldim ya? Ah, kişiden kişiye A B D içinde yayılıyor. Evet. Amerika, senin sen zengin olabilirsin ama benim virüsümle başa çıkamazsın. Bir dakika. D N A puanlarımı alayım. Suyu açacağım. Bir dakika. Evet, şu an sabırla bekliyorum D N A puanını.
Daha sıfır ölümümüz var arkadaşlar. Yani sıfır kişi öldü daha hastalıktan. Ama az sonra belki bu ölü sayısı çıkabilir. Evet, hadi on olur. on olsun. Aa yes, on oldu, evet. Şunu su. Oh be, evet. Protein kimyasal olarak işlenmiş suda hayatta kalabilir. Özellikle nemli bölgelerde ve gemi yayılımında hastalık bulaşması artar. on yedi D N A. Kandan kana yayılma. Kandan kana yayılma. Hmm. Kusma olsun diğeri. Hastalıklı elli beş, elli dokuz, altmış beş. Oo, yayılıyor hastalığım. Ben değilim diyen katili hakim serbest bıraktı. A B D Aşk Festivali düzenli. Tövbe estağfurullah. Oğlum burada ben hastalık çıkartıyorum, adam aşk festivali düzenliyor. Oha! Korona yüzlerce kişiye bulaştı. Yes. Evet, yüzlerce kişiye bulaştı benim virüsüm. Ulan Amerika, ulan Amerika. Senin, sen zengin olabilirsin ama benim virüsüme asla başa çıkamazsın lan. Bir ülke tarafından aman. Evet. doksan dokuz kişi yaşıyor. Yani dok-, ülkenin doksan dokuzu hala hastalık kapmadı. Sadece beş yüz otuz kişi, beş yüz seksen hastalıklı, altı yüz on dokuz hastalıklı. Artıyor altı yüz seksen dokuz. <coughs> Kusma. Evet. Yayılma. Hayvancılık iki olsun. O dokuz yüz elli bir milyon. bir milyon oldu. bir milyon oldu. Oha. Oha. Amerika. Bilim adamları ishal belirtisini anlamaya başladı. Bilim adamları ishal belirtisi anlamakta büyük bir ilerleme kaydetti. Ya abi. Ya ben başarısız mı olacağım? Ne olacağım ya? Başarısız olacağım galiba ya. Galiba başarısız olacağım abi ya. Oh. Evet. Ya abi. İshal belirtisi olan hastanın tedavisini bilim adamları daha kolay bulur. Oho! Of! Of ya. Bilim adamları hemen bulacak ya. Başka ülkeye mi iniş yapsaydım ne? Aa dur. Tuhaf bir uzay enkazı bulundu.
<coughs> Bir dakika. Evet. Oğlum virüsümü var ya ölümcül bir hale getirince ne bir bilim adamı çözecek ne bir de şey. Evet. Korona için tedavi hazırlanıyor. Daha yüzde sıfır on yıl. Korona daha henüz fark, et, fark edilmedi. Evet, yine korona binlerce kişiye bulaştı. Hızla yayılıyor arkadaşlar. Korona, korona hızla yayılıyor. Acaba ölü çıkacak mı arkadaşlar? Yani ölü, hastalıktan ölümler çıkacak mı? Merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ee, kemirgen. Hmm. Bir dakika. Organizasyon kan yayılma yeteneği verir. Özellikle fakir bölgelerde hastalık bulaştırma. Aldım abi bunu. Sonra kan ikiye geçeceğim. Ya da yok, belirtilere mi geçsem? Evet evet, kan ikiye geçeceğim. Korona Brezilya içinde yayılıyor. Aa. Aa. Abi Brezilya, Brezilya'ya da korona gönderdim ha. Evet. İşçilik belirtisi mutasyonu olarak korona D N A planları kullanmadan işçilik belirtisini geliştirdi ve mutasyona uğradı. Dünya yavaş yavaş, ondan sonra dünya artık yavaş yavaş yok olmaya başlayacak. Ya hastalıktan insanlar ölmeye başlayacak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Telefon üreticisi trend olan şarkıcıdan C olmasını istedi.
Flight two nine one is now boarding.
Bir dakika.
All passengers, please proceed to gate.
Arkadaşlar kan iki on altı D N A lazım. Arkadaşlar şimdi ben buraları tamamına tamamına Aha dur. Bir dakika dur. Şey. Aa dur. Kanada'ya bulaşıyor virüs. Virüsün Kanada'ya bulaşıyor. Brezilya'dan sonra Kanada. Bir dakika, Amerika kapatacak mı bir şey? Daha kapatmıyor. Daha kapatmadı hiçbir şey. Ama ölümler başlayınca. Aa ölü on bir. Bir dakika. Durdur bir oyunu. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Ölü okudunuz mu? Ölü on üç. Ölü on üç. Amerika'da on üç kişi, on üç kişi öldü. Oğlum.
Onun koronavirüsün başarıyla yayılıyor. Gerçekten başarıyla yayılıyor. Meksika korona Korona daha fazla ülkeye bulaşıyor. Korona daha fazla ülkeye bulaşıyor. Hastalık menüsünden yayılma özelliklerini geliştirerek kontrol et. Ee, e, ım, ha uçak ile yayılmada ha. bir, iki, üç, dört. Yayılmada dört tane şey yaptım. Belirtiler bir, iki, üç, da dört olsun. Ha yok, bu şeymiş lan. Bir dakika. Yayılmada bir, iki, üç, dört tane yaptım. Belirtilerde bir, iki, üç, dört. Evet, eşit şu an. Kırmızı baloncuklarda D N A puanı kazan. Oha, ne oluyor? Her yere bulaşıyor. Bir dakika oğlum. Ya inşallah virüsün başarılı olacak derken. Evet. Şu an e, şu an yüzde doksan sekizine virüs bulaşmadı ama e, yüzde doksan dokuz yüzde ikisine, yani Amerika nüfusunun yüzde ikisine ölümlü virüs bulaştı. Veremden daha bulaşıcı. Daha fazla insana bulaştı. Şöyle hemen. Arkadaşlar, oha, bir dakika. O yüzde altısı. Bunu ele geçiriyoruz şu an. Bak bak. Kırmızı olmaya başladı ülke yavaş yavaş. Ülkenin yüzde altısı kontro- virüsün kontrolü altında şu an. Oha bak bak. Oha. Oha. Bir dakika. Oha, bundan daha fazla bulaşıcı. Arkadaşlar e, ben şimdi e, videonun süresi yetmediği için part iki yapmak zorundayım. O zaman part ikide görüşürüz. Bay bay.